Kocaeli 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda bayraklarla süslenecek. Valilik tarafından her eve bir bayrak kampanyası başlatıldı. 12 ilçede ev ve iş yerlerine bayrak dağıtılıyor. Ayrıntılar TRT Haber muhabiri Halit Yılmaz'da.
29 Ekim 2022 Cumhuriyet'in ilanının tam 99. yıl dönümü ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan ettiğinin üzerinden tam 99 yıl geçti ve Kocaeli özellikle Cumhuriyet'in ilanıyla ilgili çok önemli bir kent. Çünkü ilk kez buradan Cumhuriyet ilan edildi, gazetecilerle paylaşıldı ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk burada düzenlemiş olduğu toplantıyla tüm kamuoyuna duyurmuştu. İşte Kocaeli Valiliği Cumhuriyet bayramları, Cumhuriyet coşkusu içerisinde adeta kentte bir gelincik tarlası gibi olsun istedi ve bütün kurumlar harekete geçti. El birliğiyle birlikte Kocaeli'nin tüm kesimleri tarafından ortaklaşa bir kampanya düzenlendi. Kocaeli Valiliği'nin öncülüğünde Kocaeli'ndeki sanayi kuruluşlarının ve kurum kuruluşlarının ortak organizasyonu ile birlikte kentte her evde ve her iş yerinde bir bayrak olsun istendi. İşte bu kapsamda ilk etapta 250 bin bayrak hem Kocaeli'nde İzmit kent merkezinde hem de toplamda 12 ilçede ve ilin tümünde sokaklarda cadde cadde Türk bayrakları dağıtılıyor ve vatandaşlar da almış oldukları bayrakları hem evlerine hem iş yerlerine götürüyorlar. Burada bu standlarda İzmit merkezi burası ve tarihi yürüyüş yolu, eski Demiryolu Caddesi'nin olduğu cadde. Cadde üzerine kurulan bu standlarda Gençlik Merkezi çalışanları ve bunun yanı sıra Kocaeli Valiliğine bağlı ekipler, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler ve emniyete bağlı ekipler, jandarmaya bağlı ekipler, tüm birimler bugün Kocaeli'nde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda kent adeta gelincik tarlasına dönüşsün istiyorlar ve Türk bayrakları dağıtılıyor. Hemen belirtelim, az önce Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, İl Emniyet Müdürü, İl Jandarma Komutanı, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili ve çok sayıda kamu görevlisi bu bayrak dağıtım törenine katıldı ve vatandaşlar da buradan gelirken evlerine ve iş yerlerine asacak oldukları Türk bayraklarını alıp götürebiliyorlar. Dediğim gibi büyük bir organizasyon, organizasyon kapsamında sanayi kuruluşları, organize sanayi bölgeleri, ticaret adamları ve bayrağını, vatanını, milletini seven herkes benim de bir katkım olsun, benim de çorbada bir tuzum olsun istediler. İşte her biri katkı sağlayarak 250 bin bayrak temin edildi ilk etapta. Tabii bunun yanı sıra bundan sonra bayrak devam edecek, bayrak dağıtılmaya devam edecek. Belki rakam daha da yükselecek. Talep oldukça Kocaeli Valiliği bu talepleri karşılayacaklarını da söylemişti. İşte dediğim gibi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun tam 99. yılı. Kocaeli adeta gelincik tarlasına dönüyor. Her evde, her iş yerinde bir Türk bayrağı olacak ve kentlerde, meydanlarda da vatandaş o aldıkları bayraklarla birlikte bayram coşkusunu hep birlikte yaşayacaklar diyelim ve sözü size bırakalım.